Nazlı'nın dizide oynayacağından benim de haberim yoktu. Şu an seninle beraber öğrendim.
Al işte. Selin'in bizimle oynadığına bir kanıt daha. Ama sen inanma, tamam mı? Panikle sarıl. Kaybetmekten korktuğun kariyerine.
Asya ne yapayım? Kimse bana iş vermiyor. Başka çarem yoktu.
Çaresiz değildin. Bekleyebilirdin.
Tamam söyle. Ne yapayım? Bırakayım mı? Vazgeçeyim mi şu an?
Sen artık hiçbir şey yapma Tolga. Tamam? Gerek yok. Her şey bitti artık. Biz bittik.